Uçuyorum. Bak, bak uçuyorum ben.
Biraz rahat durur musun artık? Uçmuyorsun. Hiç de uçmadın.
<laughs> Uçuyorum.
Kes artık.
<laughs>
Sus.
Neden buraya geldik?
Sus. Sana beni rezil etme demiştim ama sen ne yaptın?
<laughs> Ama hepsini paramparça ettim değil mi?
Sence bunlar şaka mı? Orada anneme, babaanneme, tüm aileye hakaret ettin ve buna gülüyor musun şimdi?
Saygı duymak bir tek benim görevim mi? Ha? Burası evim değil mi? Ha? Burası bir hapishane. Hapsolduğum bir kafes. Bazen buradan kaçasım geliyor. Buraya en uzak şehir neresiyse oraya kaçmak istiyorum. Kimsenin beni tanımadığı, bilmediği bir yere gidip istediğim gibi yaşardım.
Saçmalamayı bırak ve git buradan.
Gidemem maalesef. Çünkü babam komada. Hem beni bir tek o anlıyor. O bana çok güveniyor. Onu bırakırsam sonra ben ne yapacağım Şambu? Ha? Hiçbir şey yapamam.
Baban senin yüzünden komada. Şu an kendini acındırmana hiç gerek yok.
Hayır. Söylediğin her şey yalan, biliyorsun bunu. Bu çok adi bir suçlama. Doğru değil bu. Buna inanamıyorum ben.
Peki ne yapacaksın?
Ha?
Ne yapacaksın?
Ben bir şeyler yapacağım. Hem de senin yaptığın şeyleri. Her yeri yakacağım. Her yeri yakacağım ben de.
Beni mi?
Hayır. Kötü krallığını. Kibrit. Kibrit nerede? Kibrit nerede? Bekle. Şimdi göreceksin sen.
Hey!
Ben korkmuyorum senden.
Bırak! Hey, ne yapıyorsun? Bırak! Bırak diyorum! Bırak!
Zayıf olduğumu mu düşünüyorsun sen? Ha?
Bırak!
Artık mahvoldun Şambu. Vermeyeceğim.
Hey, bırak!
Bırak. Bırak beni.
Kibriti ver!
Bırak diyorum.
Yeter artık! Aklını mı kaçırdın? Buraya gel. Sus! Sakın konuşma! Konuşma! Saçma sapan şeyler yapmaya başladın.
Dinle beni. Ne dediğin umurumda bile değil. İstediğini söyle bana.
İyi dinleme o zaman. Bence sen kalk hemen git. Seninle konuşmaya hevesli değilim ben.
Hayır, hayır, hayır. Bir yere gitmeyeceğim ben. Çünkü ben uçacağım. Uçacağım. Havalarda bir kuş gibi uçacağım. Kuş gibi uçacağım.
Sus. Sessiz ol. Su getireceğim. Burada bekle. Çok inatçı bir kadınsın sen. Sana ceza versek bile işe yaramaz. Hem amcamla sorunların var madem. Beni niye karıştırıyorsun ki? Neden bütün ailemi bu saçma soruna dahil ediyorsun? Al. Nereye gitti bu şimdi?
Şambu için çok endişeleniyorum. O uğursuz kızla evlenerek hayatı boyunca büyük bir iftira yüküyle yaşamak zorunda kalacak.
Ona biraz zaman ver anne. Yavaş yavaş Şambu onu karısı olarak kabul edecektir. Her şey yoluna girecek.
Onu kabul etmeyecek. Benim Şambum o kızı asla kabul etmeyecek. Hayatı boyunca ondan uzak duracak. Bu asla olmayacak.
Oyunlarımla onu rezil etmeye devam edeceğim ve seni Şambu'dan uzaklaştıracağım. Masumiyetini haykıracaksın ama bu evdeki kimse sesini duymayacak Mahua.
Uçuyorum, uçuyorum.
Hey Mahua! Nereye gitti bu?
Uçuyorum, uçuyorum. Woo!
Mahua! Ne yapıyorsun? İçeri gir, düşeceksin.
Şimdi buradan kalkıp gökyüzüne doğru uçacağım. Yeni bir hayata doğru, yeni bir dünyaya. Bu köyden çok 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 uzağa. <laughs>
Mahua bak, dikkat et, düşeceksin. İçeri gir hemen.
Nedenmiş ha? Gelip beni azarla diye mi gideyim? Sen asla kibar konuşmayı bilmiyorsun. Beni sürekli azarlıyorsun. Bay Şambu, ben çok uzaklara gidiyorum. Bundan sonra ikimiz de özgür olacağız.
Dur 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 Mahua!
Evet.
Ne yapıyorsun, delirdin mi? Düşeceksin. İçeri gir. Bak bak, atlama, geliyorum oraya. Dur dur orada, dur. Dur dur.
Huhu! Huhu!
Yo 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 yo.
Hey, daha fazla yaklaşma. Daha fazla gelme, yoksa ben aşağı atlarım.
Yapma yapma yapma. Bak aşağı atlama. Mahu beni dinle. Bak sakın aşağı atlama. Dinle. Eğer atlarsan yaralanırsın. Öyle olursa da seni benim arabayla hastaneye götürmem gerekir.
Aman tanrım, eğer arabanda oturursam onu da yakmak zorunda kalırsın.
Aynen öyle. Hem zaten bir arabayı yaktım. Bir arabanın daha gitmesine katlanamam Mahua. Ve evdekiler de görüp bana kızacaktır.
Bak, bak lütfen, lütfen atlama. Ne dediğimi anlıyor musun? İçeri girelim hadi.
Sen gir içeri. Neden beni durduruyorsun ki?
Hey dur. Çünkü eğer bu şekilde gidersen kötü hissederim.
Yalan. Beni kıskanıyorsun. Çünkü sen benim gibi uçamıyorsun. <laughs> Değil mi? Hem neden seni dinleyeyim ben ha? Senin lafını dinlemeyeceğim. Çünkü sen benden nefret ediyorsun değil mi? Neden seni dinleyeyim?
Hey. Bak beni dinle Mahua. Ben senden nefret etmiyorum. Geri çekil Mahua.
<laughs> Öyle mi? Benden nefret etmiyor musun yani? Sanırım benden hoşlanıyorsun değil mi? Söyle bana, ben de en çok neyi seviyorsun acaba? Ha? Söylesene.
Yani mantıklı olmanı seviyorum. Eğitimlisin. Hep doğruların arkasında duruyorsun. Ve kötü bir şey olunca herkesi alt ediyorsun. Ve başka neyi seviyorum?
Söyle söyle.
Ve hayatta yanlış seçimler yapabilirsin ama niyetin kötü değil. Mükemmel derecede iyisin sen. Sana güvenmek istiyorum ama bazen o kadar çocukça davranıyorsun ki senden çok korkuyorum. Tamam, iyi. Bak kabul ediyorum. Senden hoşlanıyorum. Hadi. Bana elini ver. Hadi.
<laughs> Hala benden korkuyor musun? Aa! Aa!
Lütfen kurtar beni. Yukarı çek hadi. Hadi.
Mahua, beni dinle. Hiçbir şey olmayacak. Bak seni tutuyorum burada. Beni dinle. Bana bak, bana bak. Gözlerimin içine bak. Bir şey olmayacak. Duyuyor musun beni?
Hadi çek beni yukarı. Kurtar beni lütfen.
Şambu?
Anne.
Anne! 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 Lütfen aç şu kapıyı. Anne, gördüklerin gerçek değildi. Anne, ben sana her şeyi açıklayacağım. Anne, lütfen beni bir kez dinle anne, lütfen. Ne olur.
Sen ve Mahua'nın evliliği asla gerçek olmayacak. Üstüme yemin et. Söz ver bana.
Sana söz veriyorum anne.
Yavaş yavaş Bay Şambu onu karısı olarak kabul edecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.